Batı şu işin rehaveti içinde biraz. Geçmiş yüzyılda, daha önceki yüzyıllarda kendine ihtiyaç olan şeyleri emperyal politikalarla temin etmekte hiç zorlanmadı. Bunu sürdürebilmek için dünyayı bölüşme konusunda Birinci Dünya Savaşı'nı yaptılar, İkinci Dünya Savaşı'nı yaptılar. Bugünlere geldiler. Ama toplumların dinamiği öyle durmuyor, yerinde durmuyor. Sizin gidip sömürdüğünüz toplumların coğrafyalarındaki var olan kaynaklar nereye gidiyor, kim tüketiyor? Bunlar sorgulanıyor, insanların zihninde sorgulanıyor. Orta Doğu'da, Afrika'da, Asya'da bunların yeterince sorgulandığını söylemek mümkün değil. Çünkü Avrupa'daki, Batı'daki yönetimler halen Orta Doğu'da ve Afrika'da e, aşiret yapısına dayalı, baskıcı, otoriter yönetimlere dayalı ilişkileri gayet düzgün götürüyorlar. O bakımdan toplum yapılarının refleksleri çok onları ilgilendirmiyor. Şu ana kadarki durum oydu. Ama bu olaylar gösteriyor ki toplumların hangi yönetim tarzında yönetilirlerse yönetilsinler, reflekslerini ve tepkilerini dikkate almak lazım. Artık eski geçmiş iki üç yüz yıl öncesinin e, politikaları gibi uzak coğrafyadaki toplumların enerji kaynaklarını, altınlarını, elmaslarını sömürerek yeni bir hayat düzeni tutturmak ve bunu sürdürmek imkanı yok. Yani işin biraz daha böyle hakikaten tali yönleriyle analizini girmek gerekirse bu işin oralara dayandığını göreceğiz. Yani bir insan Paris'in göbeğinde kaybedecek bir şey kalmadığı takdirde hayatını göze alarak, ölümü göze alarak pervasızca bir cinayet işleyebiliyorsa bu insan ya tedaviye muhtaç bir ruh hastasıdır veya onu o hareketi yapmaya zorlayan çok köklü ve derin birikimler vardır.